Herkese Şapalak Oyun'dan merhabalar efendim. Bugün Cevher Bey ve Enes Bey bizlerle birlikte geçtiğimiz günlerde Enes Bey bu oyunun videosunu çekip atmıştı.
Alo.
Dedik ki hadi bir de ben de deneyelim bakalım ne oluyor ne kalıyor bu sapık şapalak garip oyundan.
Bu şapalak.
Hoş geldiniz Cevher Bey, hoş geldiniz Enes Bey.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Merhabalar. Kimse erkekliğimizi sorgulamasın.
Gayet güzel
<laughs>
Tabi tabi.
<laughs>
Delikanlı.
Efendim bu arada sizler de beğendiyseniz ya da böyle kafanız bir değişik olduysa like atıp yorum yazabilirsiniz.
ve zevk aldığım bir oyundu.
Etkileşim bekliyorum.
Şimdi bu arada tüm gözlere vereceğimiz zarardan dolayı özür diliyoruz.
Yani o evet.
Dikkatli olun.
Enes Bey'deyiz.
Ve Enes'in,
Başlat.
Buyurun Enes Bey.
özellikle Enes'in bu karakteri kafasındaki kediyle birlikte
İlk açılışımı yapıyorum.
O kedi ne ya?
Birazcık evet.
<laughs> Evet güzel.
Ama severek kullanıyorum kendisini, lütfen öyle demeyelim.
Kedi mi?
Evet.
boy farkı yapıyor.
Ha tamam. Hadi.
Ha gayret.
Allah.
Heh.
Vay örümcek adam ya.
Ha niye keçi hakikaten? Ha niye bu işte bir götlük var <laughs> derken bunu mu kasteder?
<laughs>
Hani keçinin İngilizcesi olarak efendim bu arada.
Evet evet.
<laughs> Lütfen yanlış
Galiba. Aa Cevher Bey.
Savaşlarda çok güzel bir
anlaşılmasın.
Buyurun efendim Cevher Bey.
şekilde yaptım.
Buyurun.
Haydi.
Hadi bakayım.
Zıplaya zıplaya git. Uça uça.
Hı. Hı.
Tık mık çık tık hık.
Oğlum.
O ay oraya yapıştır o ayı.
<laughs> Demin yapışan ağa yapışmıyor.
Oğlum.
Evet.
Yapıştır.
Allah.
Oo, oo.
Enes o S'in yapıştı ama lan de orada dursun değil mi yeğenim?
Elini oradan çek.
Ha.
Oha. Demin deneme elinde Cevher ben yapışamadım.
Şöyle.
Space'e basıyorum kabul etmedi.
He.
O
Dur bakayım.
O direkt doğru bak.
yüzden.
Oğlum niye zorlaştırıyorsun
<laughs>
Aa ne yaptın lan?
iki elden ya? Birazcık oynayalım.
Şerefsizlik forever. Spider-Man ya. Green Goblin. Tipe bak. Semih niye bu kadar acayip bir tip seçti yeğenim?
Ben mi?
Evet. Çok sinir bozucu bir tipim var.
Ne bileyim ya.
Şimdi falan.
Lan bırak bacağı.
Heh.
Heh.
Bravo.
Heh.
O bacağı da kaldır. Bacağın havada dur. Çok güzel olur öyle.
Şimdi ben soldan geldim değil mi? Heh.
Hayır hayır oğlum o ne?
<laughs> Güzel omzuzu bıraktı şimdi.
<laughs> Hadi Enes buyur.
Ya siz var ya elamet
Haydi gençler.
Ay.
çocuksunuz ya.
Yaparsınız.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Abi 1 lira var mı abi?
Lan. Aynen aynen.
Abi.
Dilenmeye gidip tövbe estağfurullah. Bu ne?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Enes zabıta görse içeri alır seni onu çekil.
Ha. Tamam.
Heh.
Evet.
Enes tırmanırken bacakları ayrıntı olarak kullan.
Şimdi
Bacakları çok işe yarıyor.
Evet evet.
tamam. Allah.
Tamam kolu.
Bir bacak bir kol. Bir bacak bir kol.
<laughs> Ey maşallah tırmanıyor ya.
Allah tamam. Gidiyorum.
Düz duvara tırmanıyor ya.
Evet. Şimdi siz bekleyin. Siz şimdi görün.
Sola yap. Evet evet evet.
Al.
Cevher oradan gelecek olsa.
Öte gelsem gösteririm size ama.
<laughs> Hayır soldan geleceksin sen. <laughs>
Hadi bakalım.
Düzelttim düzelttim. Ha.
Hı! La o eli kaldır kaldır. Allah!
Cevher o bıyıklığını neye borçluyuz?
Takıldı. <laughs> Palahir.
<laughs> Zeytinyağı. Allah! La kaldır onu.
Evet güzel.
Ha bunu kaldır. La şunu kaldır.
D'yi kaldır.
La oğlum.
D'yi boş ver onu sen. <laughs>
Allah Allah.
Şimdi ayık al.
O boşlukta ne duruyor?
He bırak onu.
Benle Cevher'in elinin arasında.
Ah!
Yok boşver.
Hayır hayır yok yani hiçbir şey yok.
<laughs>
Hava tutuyor orayı.
Ha evet.
Dur bakayım.
Bende de öyle.
Ah!
Zıplarken herhalde o sıra space'e bas.
Bravo Cevher.
Yok abi hepimiz zoru oynuyoruz ya.
Heh, heh.
Hadi bırak.
Bak.
Tamam şimdi.
<laughs> Köpek. Geber Semih. <laughs> Kola bak.
S. Hayır hayır, dur lan, dur dur dur. Tamam bir dakika. S A W A D.
Doğru tarafa, doğru tarafa. Semih ve mükemmel klavye roleplay geliyor.
Hadi bu sefer kim birinci olacak merak ediyorum ya.
Heh.
Bu sefer bence üçümüz de iyiyiz. Ama Semih yine tırmanıyor.
Bence de.
Sanki tecrübeliymiş gibi daha önceden.
Aman tanrım.
Lan D'yi bırak.
Semih
Semih
A'yı da bırak.
bunu
doğru söyle. Bizden sonra bu oyunu hiç oynadın mı?
Ne? Bir kere
bir
Biz oynadıktan sonra.
oynadım işte.
ara girmiş.
Discord'da göstermek için girdiğimde oynadım.
Haydi.
Vey.
Oo!
<laughs> Örümcek adam.
Oo! Aa, ama daha sallanacaktım ben. Bir dakika dur, olmadı. A.
Heh, ha gayret. Hadi be, oradan bir düşsem var ya ne çok mutlu olurdum be.
Sağdan kim gelecek?
Vallahi ben de mutlu olurum.
Soldan Enes gelecek. Sağdan Cevher gelecek. Şöyle durayım o zaman. Heh.
<laughs>
<laughs>
Yeğenim tırmanırız biz orada.
Uyanıyor görüyor musun?
Enes gene aynısını yapıyor. <laughs> Sakat gibi gidiyor Enes ya.
Evet.
Enes S'yi al, S'yi al.
Bak.
Tamam, güzeldi.
Hadi Enes.
Şimdi.
Çok iyi.
Abi W'nun ne işi var orada?
Yardım.
Heh.
Güzel güzel güzel.
Enes sana yol açtık Enes, hadi ak git.
Bekle şimdi. W, S. Allah razı olsun.
Hı!
Heh, geliyorum şimdi.
Bu oyunun yapımcılarıyla ben röportaj yapmak istiyorum ya bildiğin. Ne yaşamışlar diye çok <laughs> merak ediyorum.
Ne hangi kafayla yapmışlar abi?
D D.
Ne değilse oğlum W.
Oğlum D'yi alaydın orada. D kolu açıktaydı. Sen o D'yi kullanmayacaksın bugün herhalde.
<laughs> Hocam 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 birincim hocam hocam.
Ha gayret.
<laughs> Heh, bravo Enes, tamam mı?
<laughs> Bu yanlış pozisyon.
<laughs>
Yanlış pozisyon.
Heh, evet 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 evet. Evet.
Siz zorlaştırdığımızı sanıyorsunuz.
<laughs> Herkes ayrı oynuyor. Evet.
Ah. Ah.
Daha örümcek adam ya bir bak.
Ah.
<laughs> Oo, hareketlere bak.
Ah. Dur A'yı al, A'yı al. A'yı yapıştır. Yapıştır oğlum A'yı.
<laughs>
A yapışmıyor ya.
<laughs> Elim yapışmıyor.
Heh. Lan A'yı yapıştır.
Aa bozulmuş oğlum. Kolun gitmiş senin.
Allah'ım ya Rabbim. Heh. Tamam.
Ha.
Onu bırak. Ah. Onu yapıştır.
Himmet abi.
Onu yapıştır. Kaldır onu da. Getir getir getir. S'yi de getir. S nerede?
Adam A A
A gel.
Aa ya.
A gel. A gel. Ah. Mit gel, mit gel, mit gel.
D D D.
Gel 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 gel. Şunu şuraya yapıştır kendi koluma.
20 saniye kaldı Cevher, 20 saniye kaldı.
Kaldır şunu. Allah.
Heyecanlandırayım durumu. <laughs> Cevher geçemeyeceksin galiba. Aa düşersin.
Şunu şöyle yapıştır.
Heh.
Gel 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 gel.
Vay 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 vay.
Ya yaptı ya.
Allah.
<laughs> Yatıyor. Cevher.
Şunu kaldır. <laughs> Lan.
<laughs> Aşağı düşersen gülerim.
Lan kaldır.
Son anda yaptı ya.
<laughs> Gidiyordun lan Cevahir.
<laughs> Space'e bastım arka arkaya korkudan. Ah.
O seviye o zıplaya zıplaya gidiyor.
Senin bacakları havaya kaldırmış tecrübeli. Uçuyor.
Heh.
<laughs>
Hop.
Ya orada çok kötü durmuşsun Cevher.
Heh.
İşte o pozisyonu bilerek ayarladım oğlum ben.
Fark ettim. Benim de yalnız karakterin ağzına bak.
Lan bir D'yi bırak. Heh.
Düş, düş, düş.
A A D W A S
Düşmez bu ya. Baksana 4 elle birden sarılıyor.
Heh.
Oo. Ya birisi gümecek ama inşallah ben ölmem orada.
D W. Allah hayırlısı.
Aşağı dur ayağa kayar.
Heh.
Allah.
A D
Ay tam kafana şaplığa vurdu.
S W
Baksana adam geliyor, daha 20 saniyesi de var yani.
S A.
Oğlum profesyonel.
AS Semih AS.
Şöyle
O
D D.
gülücüğüm gözüksün, dur dur.
pozisyon yanlış Y'di.
Sıfatım gözüksün.
Y'di.
Ya abicim
<laughs>
Aile var burada.
artık elenin
Tabii
Ya Enes niye her seferinde aynı başlangıcı yapıyorsun oğlum?
ya beni.
<laughs>
tamamıyla family friendly bir içerik bu.
Böyle bana daha güzel geliyor.
Tabi tabi.
Aile dostu bir içerik efendim.
Kesinlikle.
Şöyle bir tanesini dokandırayım. Ha tamam.
Oğlum kollarını da kullan arada ya.
Şimdi diğerini. Ben sevmiyorum güzel kardeşim kolumu kullanmayı.
Farkındayım.
Şöyle ellerle kollarla gideceğiz.
Oğlum kolunu kullansana artık.
Daha hızlı adım atacak ama atmıyor adam. Ama bak şimdi kullanmaya çalışıyor.
Yok ayaklarla.
O pozisyondayken yani o hayatta tabii ki olmazdı da.
Ha şimdi durdum. Evet. Şimdi A D.
S sabitlendi mi lan?
Tamam az kaldı Enes, az.
Ha şimdi sabitlendi.
Evet.
Enes kolumu rahat bırakır mısın yere?
D W. Evet hadi.
Enes geliyor.
Hadi Enes yaparsın.
Dur oğlum beni heyecanlandırmayın.
Enes yaparsın.
Enes geliyor.
Hadi Enes. Hadi Enes.
Hadi Enes.
Hadi Enes.
Hadi Enes.
W S Enes W W W A A A A Enes A A A.
W W W. Ha D'ye bas, D'ye bas, D'ye bas, D'ye bas.
<laughs> Bırakıyordu A'yı.
Durun oğlum durun.
A'yı bırakıyordu bir an adam. A da A A A A.
Ay.
Sola yap. Evet sola yap. Sola yap. Yap.
Lan yat yat, kaldır kolunu kaldır, kolunu kaldır.
Sola yap. Heh, heh.
Evet oldu.
Elendin, elendin.
Mi?
Space'e niye basmıyorsun?
Ne alaka? Lan Space'e bastım. 2-3 kere bastım.
Basmadın.
Abi ya bu saçmalık ne ya?
Ya Enes ya.
Oyun bozuk.
Tabi tabi.
Bozuk. İade edelim. 3,5 liraya geri alalım, milyoner olalım.
Ya da orada üçkağıtçılık yaptınız siz, bilmiyorum.
Oğlum orada zaten yer çıkmıştı. Sen itlik yapayım derken kendi kendine çarpıldın.
Hayır itlik yapmayayım değil.
Evet zamana bakmadın.
Kolumu kaldırdım. Normal bastım ama olmadı.
Orada zaten şey çıkıyor yeğenim. Orada nerede yapabileceğin filan işaret olarak gösteriyor ya. Sen onu takip etmedin.
Evet.
Benim karakter ne yapıyor ya?
Hocam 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 beni bir üfleyin.
Ah.
Dur. Heh, heh. Cevher sol yap, sol sol. S A A A A A D D D S A A.
Yok hayır. Ha şöyle.
Heh, heh.
Evet.
Lan oğlum onu kaldır. Şunu kaldır bari. Ha şöyle. <laughs> Orası nerede?
Spider-Man ya.
Bana diyene bak, bana diyene bak.
Uçarak çekiyor.
Terse de halay çekerek gidiyor bak bak.
Allah.
<laughs>
Dur lan, ne oldu bana? Heh.
<laughs> Çarpıldı.
S D.
Aa aya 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 aya.
Dur A W D S
Enes aynı anda. Aa, bu nasıl takım çalışması?
S S S S.
Daha şimdi değil.
A D.
W W Semih W.
Semih süre, Semih Semih Semih.
Ne süre mi varmış?
Semih şuraya gidiyor.
A D S
Bas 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 bas.
A A'ya bas.
W
A A'ya da bas.
D
W W oğlum W, hayır hayır W yapacağız Semih, W yapacağız Semih.
A. Yo yo ben yemem ya.
A Semih W W
W W Semih W W W W
W A
D
W
H
D
Q Q Q
S A.
D D D D D D D D'ye de bas.
Q R R R Y Y Y H R.
Ne oldu bana? H S W A.
Ne oldu sana Semih?
D'ye bas, D'ye bas Semih.
Semih!
Semih D'ye bas, Semih
Ne oldu lan bana?
Bak itlik yaparken Enes ölmüştü bak, sen aynı yolda gitme.
D'ye.
Heh. Lan niye kabul etmiyor? A.
Onun çizgisi gelecek. Aha.
Yo ben de eğlendim ya.
Aha gelmiyor.
Geldi geldi lan.
Aa düştü.
Yok eğlendim ya.
Düştü.
Lan!
Oğlum yok yok, ilk gelen çizgi gitti ya. Neyse güzeldi ama.
<laughs> Yeah.
Nerede? Aa, retry vermiyor mu? Adam menüye mi atıyor?
Evet direkt bitiriyor burada.
Come on. Hayır returning diyor orada, bekle bekle.
Ben de demedi. Ben direkt lobiye düştüm. Enes bir daha istek at.
De diyordu oğlum, at kafası aşağıda diyordu orada. Bir bekleyeydin. Kurtul.
Ben orayı keser birleştiririm ya.
Dur çağır.
Tamam.
Yolun.
Arkadaki müzik niye duygusal ya?
Farklı bir haritaya geç isterseniz.
Haydi abi videoda bütün haritalar arayacak ya.
Tamam aç aç aynısını aç.
<laughs> Başlattım.
Abi ben başlıyorum. Hazırsanız başlıyorum.
Buyurun efendim.
Başla.
Go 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 go. Oğlum ben niye salatalık gibi oldum böyle ya? Benim şeyim niye böyle? Elbisemin rengi.
Hak et lan.
<chuckles> Niye değiştirdin?
Sen çok tuhaf garip bir şey oldun Cevher.
İğrenç bir mahlukat oldun.
Heh, şöyle.
A, B.
Hoş lan. Green Goblin Semih.
S, W, hoppa.
Hadi yardıration. Hayır arkada niye duygusal müzik var?
A.
Bak hala orayı alabilmişti. Oha hayvan. İnsan arkadaşım öyle şaplak atar mı?
Üç koluyla beraber tutundu bir de ya.
Heh, şöyle tutun oradan.
Hı.
Bir kol iki bacak. Şimdi sıra bende.
Hadi Enes.
Yapıştır oradan.
Hadi hayırlısı gençler.
Bak gene bir bacak aç Enes. A yapmadı lan, iyi. <laughs>
Şok.
Hadi.
<laughs> Adam çimleri tokatlıyor ya.
Hadi. Heh.
<laughs>
Şimdi.
Oo.
Oo Enes yakıyorsun ha.
Hadi.
Hadi Enes bir de S.
Güzel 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 güzel.
Oo.
Heh güzel.
Evet.
Hadi bir de D.
Şimdi sıra. Evet.
O bacak nereye gitti lan? O sen ne yapıyor orada? <laughs>
Yalnız ben orada olmadım ya.
Güzel bir yere konduğumu düşünüyorum.
Ha, ha,
<laughs>
<chuckles>
ha. Ah keçi özür dilerim.
Keçi baksana üzgün ya,
Keçinin canı yandı.
Ha.
gözlerini şey yapmış, kapatmış.
Abi şeyde yastık olan olur ya şeyde.
Utanıyor, utanıyor.
Evet şu an keçi yastık. Uzun eşekte.
Lan ha D yarım saattir D'yi tutmaya çalışıyorum. D tutun. Şöyle kalsın bari, hiç zorlamayacağım kendimi.
A, A, W, S.
Yol olsun, otoban olsun. Yardıration. Uç Semih. Hepsini aynı anda basıp W space space space. <laughs>
Yok space yemiyor Cevher. Lan dur.
Ha, ah be.
E.
Uç uç uç. Base'e fazla bastın mı geriye doğru
Semih
Ha, S,
atıyor.
o kolumu öyle vurma yeğenim, ayıp oluyor.
A, W. Niye? Ha.
<laughs> Enes kedin gitti yeğenim.
Fark ettim.
Oo ben uçuyor muydum orada? Ne oldu bana?
Evet hala etik peşindesin çünkü orada köpek.
Abi niye böyle takıl... Heh. Tamam.
Hadi Enes
Güzel güzel güzel.
Şimdi W A.
yapabilirsin.
Bravo Enes. Ciddiye alamıyorum seni şu an ama yapacaksın Enes. Bravo aslanım benim be.
Hayır boyunda bir de kolyeler var ya.
Yapacağız zaten aslan.
Aynen. O kolye ne Allah aşkına ya? Rapçi misin oğlum sen?
Evet.
O nasıl bir rapçidir ya?
Yaylanıyor adam ya. Süspansiyon yemiş.
Oo Enes.
<chuckles> Yüksek bıraktım bu sefer.
Evet evet güzel. Evet evet.
Allah.
O.
Arkamdakiler düşünsün. Aklım hala yapamadıklarımda.
Lan sen nerede?
<laughs> Birazdan kendi engeline takılıp düşersen ne güleceğim ama.
O
Şok.
yok.
Burnunu rahat bırak lan keçinin.
Hıı!
Hesaplarıma göre ben sol tarafta olacağım. Sağ taraftan gelen düşünsün.
Hesaplarımıza göre. Semih senin yanağına yapıştırayım dedim bir tane.
İyi yapmışsın en azından. <laughs> Yani yanak iyidir, iyi iyi iyi.
Hoşuna gitti zaten, gülüyor Semih. Baksana.
Lan oğlum yapıştır şunu.
S bas, S bas, S bas.
La dur sana yapıştırasım geliyor da. Heh, şunu şöyle yap.
Kediyi tutma lan.
Oğlum kedinin canı yandı ya.
Aa! Aa şey çıkıyor, böyle çıkıyor.
Tamam.
Çok saçma lan o.
Bak ne
Kadar.
Lan ha pardon.
kadar takım oyuncusu bir insanım ben öyle. Ne kadar iyi niyetli bir insanım.
W S.
Daha demin bana karşı ittifak yaptınız, faka bastınız.
Kim ben mi?
Aynen sen birinci oldun bir de.
İki çakal.
Hep Enes.
<laughs> Semih.
Heh.
<chuckles>
Bacakları. <laughs> Semih ne yapıyor?
Dur dur.
Semih çarpıldı.
Ben şey yapıyorum. Aerobik.
Farkındayım.
Harbiden kollar daha uzun oluyor. Kolları kullandın mı daha mantıklı.
Evet.
Ah.
Heh.
Ah.
Yerine göre. <laughs> O sen yapmaz, işe yaramaz, zorlama.
<laughs> Dur dur.
Hadi. Az süre kaldı Semih.
Heh. Yo daha var.
İyiydi bu. İyiydi bu aslan. Helal olsun.
D S D.
Aha. Ha, bende çıkmadı. No.
Bende de çıkmadı Cewohere. Bak çıkmıyor işte ya.
Çıktı birden geri söndü. S'yi al, S'yi geri al. Orada çıkacak bir yerden. Çıktı, çıktı, çıktı.
Aa.
Tamam. Heh, fakını da çıkarma oradan da.
Ben ne yaptım orada acaba?
Olmamış.
Yanlışlıkla etik yaptım bana herhalde.
Evet şimdi.
Oğlum o çok saçma. İlk oynadığımızda öyle çıkmıyordu yani. Her attığım tutuyordu.
Lan tutun.
Ya da çok mu şanslıydım acaba?
Hah tamam. Şimdi S W evet.
Bilmiyorum ki. Benim kafamda ne güzel merdiven oldu orada ya.
Hadi Enes.
Niye öyle ses çıkartıyor oğlum bu karakter?
Filan yapıyor değil mi?
Yani nasıl bir ses çıkacak?
Ha.
Tutunamıyor, yetişemediği yere yapıyor.
Ya akınıyor işte oğlum, tırmanıyor.
Evet.
Aynen.
Ah. Evet şimdi evet.
Güzel güzel, bravo, helal olsun. Ayağını güzel kullandın orada.
Şimdi.
Cewohere senin o tiplemene tüküreyim, o ne?
<laughs> Bacağa bak bacağa.
Evet. <chuckles> İğrenç
<laughs>
Bacak kolun altında.
ya.
Evet.
Lan hadi. Lan kalksana.
Dur yanlış W'yi bırakma şimdi durup dururken.
D ile D ile D ile çek, D ile kendini. Heh.
Hah tamam. Bir an şey olmuyor sandım. Bırak güzel kardeşim bırak.
Semih arkadaşlarına böyle destek oluştu.
A D.
O şeye çıkacak, o dikkatli ol bak.
A.
Yere çıkacak, onun dikkatli ol. Heh, evet.
Oh be.
Köpekler duruşunuza
Oğlum o neye göre
Çok sandım ya.
tüküreyim sizin ya.
belirliyor acaba?
Sizin duruşunuza tüküreyim.
<laughs> Neye göre belirliyor acaba ya?
Şunu yapıştırsana şuraya. Heh. Lan A'yı alsana.
Evet. Bu arada orada benim S boşluğa takıldı biliyor musun?
S'yi al, S'yi.
Boşluğu tuttu.
Ha.
Evet.
Hı!
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama.
Ben fark etmiyorum.
Karakter benimle aynı anda akındı ama.
Hadi Cewohere.
<chuckles> Hadi.
S, D, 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 A, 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 W, W, W.
Enes kusura bakmayacaksın. Ah.
Baktım birazcık ama hadi benim ayaklarım niye öyle
D, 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 A, A,
Ah.
çarpılmış gibi gözüküyor?
A, S, W.
R R R R. Lan şu bacağını çek lan.
S S S.
A, A,
Heh.
Oğlum Cewohere de çok kötü bırakmışsınız.
A, A. S, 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 S.
Bu ne ya?
Ah. Oğlum bunu sizin yaptığınızı düşman yapmaz. Hain vatan hainleri.
Oğlum biz de ama geç. Hayır hayır Semih.
Cewohere düşüyorsun.
Hayır hayır bırakma.
Yemezler.
<chuckles>
<laughs>
W, S, W.
Gidiyordu ama kendisi de var ya.
Ne yapayım? Oradan öteki tarafı çekeyim dedim, yemedi.
Hadi bakalım. A, A, D, S.
<laughs> Semih yürüme roleplay'i yapıyor.
Hayır.
Aha.
A, D.
Çarpıl, çarpıl,
Aa, hayır bırak.
A, D, A, S.
çarpıl. <laughs> Semih bacak bacak üstüne atmışsın, hayırdır? Alaaddin.
Ha, o oluyor ya.
Keyfi yerinde.
Dur dur.
Oo, Enes kedine kedin güzel engelledi orada.
Hoppa. A D W S.
Ulan hep kedim oluyor ya, yazık günah.
Semih kafa kafaya vermiş düşünüyordu nasıl geçeceğini.
H W E
Hep kedimden destek alıyorsunuz.
Hah.
S A E, D
Ya
Ses,
A
şerefsizler, niye sağa doğru kırdınız şimdi?
ses.
Niye sağa doğru kırdınız?
A W.
He?
Lan oğlum ben de şimdi sağdan şey yapacağım. Ne yapayım?
Tamam onu diyorum ben. Niye yaptın?
<laughs> Hadi ben böyle durayım mı lan?
En son sen yaptın. Sen başladın oraya. <laughs> Dur dur.
Sola doğru bırak Semih.
D S.
Sola doğru bırak.
Heh.
Heh. O kadar zorlaştırmayalım oğlum.
<laughs> Gel <laughs>
Kendisi gelince tabii zorlaştırmayalım köpek.
<laughs> Çaktırma.
Hadi bakalım.
Lan oğlum heh. Şimdi A. Hayır o yanlış.
A
Yanlış.
Oğlum
A A A
Hayır.
A'ya deyip S'ye nasıl basabilsin lan?
<laughs>
Heh.
Ben de bilmiyorum.
W W D D S A A.
Tutun abi. Heh, tamam.
Hadi.
Güzel güzel güzel, bravo Enes, inanıyoruz sana.
Lan bırak.
Orada bir karede
Lan bırak.
Oğlum A'yı bırakacaktın, S'yi bıraktın.
kaç karakter olmuş?
Aman diyelim. Güzel güzel güzel. <laughs>
<laughs> Amma yaylanıyor adam ha.
Tutun da kırım.
Hayır o değil. Lan abi.
W D W D W.
Bak tuttum.
Evet güzel.
Evet.
Harika.
Şimdi A.
A şimdi S.
Şimdi D.
Haydi güzel D.
<laughs>
Lan oğlum bırak onu.
Tam W geçmiş.
Rahatsız. Heh.
Aman diyeyim Enes.
Evet.
S S S.
Evet.
Aha. Enes geliyor.
Evet.
17, 16, 15.
Enes patladı.
Dur oğlum dur yapma.
Enes patladı.
13.
Enes patladı.
Yok yok, yaptı yaptı.
Hayır, tutturamadı.
Ah be, son anda şey yapayım dedim.
<laughs> Hadi Cevher git bakayım.
Hey, hey, hey,
<laughs>
<laughs>
hey. <laughs>
Bak bu da hızlı hızlı gidiyor.
O taktik değilmiş lan. A W Cevher yan yan gitme. Yanlışlıkla yaptın ama oldu.
Taktik değil miymiş? Ha taktik neymiş diyorsun? Ben de taktik miymiş sandım. <laughs> Ben nereden bileyim onun neyin ne olduğunu.
Oğlum rastgele basıyor işte, hangisi tutarsa.
Yok o kadar da rastgele değil ki.
Hayır iyiymiş diyorum taktik. Onu yap bence. Yan yan A W A W.
Ha ben diyorum öyle bir taktik mi varmış diyorum.
Ha, yaptın işte yanlışlıkla.
<laughs> Ben de ne yaptım farkında değilim.
Ya Cevher senin bu pozisyon nasıl bir pozisyondur ya?
Oğlum o pozisyon sayesinde çoğunuz ekmek yedi oradan.
<laughs>
Yani.
Yürüdünüz gittiniz.
Aha aha
<laughs> Hadi
O
aha.
hadi hadi Cevher.
şeyi birisine sabitleyebilir miyiz?
Tutundun. Evet güzel.
Ya hayır benim. Sen kimsin? O kol kim? Ha sen. Gel.
<laughs> Bak bakayım.
<laughs> Sürünüyorsun be Cevher.
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Yaşıyoruz be bu hayat. Oğlum bak şu gerizekalıca bir şey.
Gitti. <laughs> Çok saçma oğlum ya.
Çok yukarı doğru çıkmak yaptım.
Cevher 10 10 9 8.
Ha.
Salak ya.
<laughs> Zaten sayıyoruz bak bak.
Enes'e itlik yaptım biraz orada ama yapacak bir şey yoktu.
Ha A W D
Eyvallah eyvallah.
Rica ederim.
S W
Yazdım bunu bir kenara yalnız.
Geber.
Sen de bu oyunun videosunu isteyeceksin.
Lan oyunu zaten ben aldırttım köpek.
D S
<laughs> Beni artık ilgilendirmez.
D
Yandın.
Geberin.
Hepsini sana oynayacağım.
A W. He şöyle.
Semih sola kır, Enes'i öldürelim.
Hayır yapma.
Olur bana uyar.
Öyle bir şeyler yapma. Heh.
Ha şunu bir W şöyle bir atalım.
<laughs> Hayvan.
Ha A <laughs> A S A
Hop yavaş, aile var burada.
Bana tutun.
Oo.
H.
Tutun.
Dur lan S W H
Double tutunmasaydı iyiydi.
Aerobik
A.
Ulan ne kadar
Semih.
Enes soldan gelecek değil mi?
hızlı yaptın lan Semih.
Evet.
Yapma. Semih. Yapma.
D.
Hadi direkt eltik yaparken yine sen ölme de aman diyeyim.
Yapma.
Heh, merhaba.
Teşekkür ederim.
Alo.
<laughs> Rica ederiz efendim, ne demek.
Merhaba Enes.
Bak.
Oğlum zaten sağ tarafa komple itiği yaptık.
<laughs> Gene bacak açtı Enes.
Heh güzel.
Oo, Enes'ten büyük hamle. Enes ulti attı.
<laughs> Enes ultiyi yanlış yere atıp duruyor.
Evet. Şimdi evet şimdi oldu.
Heh.
Şimdi yüksek atacağım.
Kendi kafası kafalara basa basa yürüyor.
<laughs> Enes yerler kaygan, dikkat et Enes.
Oğlum.
Baba <laughs> Enes kilitlendi.
Hayır hayır.
Enes kilitlendi Cevahir.
Heh, şimdi oldu.
Heh Enes ha. Oh. 3 el birden.
Oğlum bende niye bu kadar gidiyor zaman ya?
O yok lan oğlum, daha vakit var, saçmalama.
Hile var, hile hile Enes.
Tamam onu da geçtik.
Hack var, hack var.
Sonra bir cevap bir Semih var orada. Ama onu yere kilitlemişiz.
Evet.
Heh.
Heh.
Ha!
Şimdi A'ya tutundum. Şimdi D'den
<laughs>
Hadi Enes.
yukarı.
Garanti al Enes kendini, uğraşma.
Oh! <laughs> Nereye bıraktım?
Abi bana sol tarafa sağ tarafa bir şey olmadı da baksana bacağım kaldı.
<laughs> Tamam Cewohere elendi, elendi Cewohere. Tamam gitti şimdi.
Gidemiyorum.
<laughs> Ama bir
Gidemiyorum.
<laughs>
tuşlara basarsan hani gideceksin ama.
La basıyorum zaten.
<laughs>
Oğlum o bacağını oraya koyma.
Bir yerden çek oğlum yukarı.
Bacağını oraya koy.
Heh.
Heh.
Daha 40 saniye var Cewohere, rahat rahat yetişirsin hadi.
Ha, lan W.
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 A, A'yı bırak.
Bana elini kolunu ha.
A'yı bırak.
Bırakmıyorum ayı filan. Lan onu bir yere sabitle işte. Heh.
Tamam A'yı bırak şimdi D'yi de al.
A kim lan?
Şimdi S ile bacak at.
A nerede oğlum?
D'ye basma.
Ah, yok yok D'ye basmadım. Bütün tuşlar birbirine girdi.
S'yle bacak at.
Senin bacak mı var dedi sen orada?
<laughs>
Lan atmamış onu gerizekalı. Ya kardeşim atsana şunu şuraya Enes'in koluna.
S'ye attı tam S'ye attın. W ile yap.
S oğlum S'de işim yok. Ben D'ye bakıyordum o sırada.
Cewohere gitti, geçmiş olsun.
Harbiden gittin.
Kalk gidelim. Bari itlik yapayım şuradan gelene.
Daha var oğlum daha çıkıyor.
Şuradan gelen itlik yapayım dur.
<laughs> Cewohere Enes gelecek.
Ya duramazsın oğlum gidiyor kayboluyor eşyatın.
Evet duruyor. <laughs> Bak.
Duruyor mu?
Evet.
Harbiden duruyormuş. Ya bana yaptın onu. Ya abi ne insansın sen ya.
S.
<laughs>
Yine gittin adamı kazandırttın.
A.
Yine mi? Oğlum daha denkeli ben kazandım.
Evet.
Ama iki el üst üste o kazanmıştı o yüzden.
Lütfen adam onun akıllı ol. Ya o senin videon, o beni ilgilendirmez.
O, S.
Bak ya.
H. W. A. S. W.
Sol tarafa otoban yapmış şerefsizler.
O.
O ilk olayı başlatan Enes'ti değil mi?
<laughs>
O sol tarafa itik yapmaya başlayan.
Evet.
Oğlum senin bana yaptığını şu yaptığını düşman düşmana yapmaz.
Geber.
A.
Hadi inşallah geçemezsin.
S.
Köpek.
Lan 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 lan. Bırak lan bacağımı.
Semih şapo duracak mısın gibi gelir.
Heh.
Semih yapama. Semih yapama.
Niye lan?
Semih tutunamadın.
Heh.
20.
Semih sen
A.
Aha.
yaparsan ben yapamayacağım.
A, W.
19, 18, 17.
S, W.
Semih az kaldı.
Gidiyor gidiyor kaydı.
D, S.
15.
W W W S S S
13, 12,
W, A.
W W W A E Q
11.
S.
Q Q Q
Semih bitti, bitti, bitti.
Heh.
Q W W <laughs> hemen S köpek.
<laughs> Bravo. Enes gitti. <laughs> Enes kesin gitti bu arada.
Enes yap.
Ben evet.
Enes sana inanıyoruz yeğenim. Önce bir tırmanmaya başlarsan gerisi gelir. Heh.
<laughs> Hadi Enes yap.
Tamam W rahat bırak. W rahat bırak.
<laughs> Enes.
Şimdi ha.
Rahat bırak keçiyi. Heh.
Heh.
Bırak bırak.
Tamam şimdi.
Heh. Heh. Oo, güzel hamleler Enes, bravo.
W.
Hadi Enes.
Enes'ten beklenmeyecek hareketler.
Hayır.
Enes öldü.
Güzel kardeşim.
Tamam. A, A, S, I, I, E nerede çıktı lan?
Ağla. Hah. Şimdi.
Bravo Enes, güzel gidiyorsun.
İngilizceye geçti. Evet.
Hadi.
Mükemmel.
Evet.
Eh.
Tamam. Onu sabitle koluna.
Tutunsana güzel kardeşim.
Tamam tutundu.
Heh. Tamam. Şimdi.
D'yi al, D'yi al. Heh.
Heh.
Oh, A
Evet.
Tamam şimdi.
W.
İtlik zamanı.
Hoppa.
<laughs>
Yapma.
A A N S S S S S D D A W W W W bırak.
Dur oğlum durun.
S.
Heh.
<laughs> Bak gitti gitti, geçeceğiz. Dağıldı dağıldı.
İtlik güzel zaman kaybettirdi.
<laughs> Enes dağıldı, Enes dağıldı.
Haydi güle güle.
Ben gidiyorum ya, ben gidiyorum ya, ben gidiyorum ya.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Ya o yaptığın
<laughs> Güzeldi efendim.
Olsun, güzeldi ama.
Şuna bak şuna, şu
itlik oradan takıldım ya.
Bak sağ tarafa, bak sağ tarafa.
pozisyonlara.
Yeah.
Ne zaman? <laughs> Güzeldi efendim. Elinize kolunuza sağlık.
Aynen.
Bir sonraki bölümlerde, bir sonraki çeklerde görüşmek dileğiyle.
<laughs> Bu ne ya?
Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Bay bay.
Güle güle.